Ben sizleri öncelikle tebrik ediyorum. Böyle bir geleneği yaşattığınız için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bunların gelecek nesillere aktarılması hakikaten çok güzel. Bolluk, bereket ve artık baharın gelişini müjdeleyen bu günde sizlerle beraber olmak bizlerin için de bir mutluluk kaynağı. Köylerimizde de yaşayan insanlarımızın böyle ortamlarda rahat bir şekilde yaşamlarını, okuma salonlarını, törenlerini, herhangi bir toplantı yapacakları zaman burayı kullanmalarını imkan sağlamış olacağız. Ben bir kez daha bu günün kutlu olmasını, köy konağında hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.
Bugün de böyle güzel bir açılışta beraberiz. Şaşırdık mı? Hiç şaşırmadık. Çünkü gerçekten her gün yeni bir hizmetini Sayın Başkanımızın ve ekibinin görmekten biz de mutluluk duyuyoruz. Emirli e, köyümüz tabii dokuz yüz yıllık tarihiyle Pendik'in tarihine imza atmış bir bölge, yerleşim yeri Emirli köyümüz. Ve oranın sıcak, samimi insanlarıyla bugün birlikteyiz. Bu birlikteliği sağlayan başta Sayın Başkanımıza ve köy muhtarımıza ben de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Emirli köyümüze yenileştirilmiş, modernleştirilmiş köy konağımız hayırlı uğurlu olsun.
Bizler Emirli Köyü olarak el ele, imece usulü atalarımızdan, büyüklerimizden bize miras olan bu Hıdırellez etkinliğini her yıl düzenli olarak kutlamaya çalışıyoruz. Belediyemize, belediye başkanımıza, Ahmet Bey'e, köy konağımızın yenilenmesinde emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim.
Ne varsa Pendik'te var.